Batınilik nedir? Selçuklu'nun batıni mücadelesi doğru mudur?
Batınilik bu ümmetin başına gelmiş dahildeki en büyük belalardan, musibetlerden biridir. Yahudi aklı Bedir'de, Hendek'te, Uhud'da, Hendek'te İslamiyet'le hesaplaşılamayacağını gördü. Hendek'te Yahudinin büyük dahli var. Mekke'ye gidiyorlar, Gatafan'a gidiyorlar, münafıklarla beraber büyük bir cephe oluşturuyorlar. Ama İslam bütün cepheleri dağıtıyor. Allah Teala'nın inayetiyle, nusretiyle. Maddi planla bunu yapamayınca içeriye giriyorlar. Başlarına sarık koyuyorlar, Müslüman gibi gözüküyorlar. İçeriden fitne ateşini tutuşturuyorlar. Yani batinilik İsmailiye oradan gelir, dağılır, parçalanır. Sonra hepsi bütün bu hareketlerin batinilik başlığı altında toplanır. El Fark Beynel Fırak'ta Bağdadi diyor ki bu Mecusilerin İslam'dan intikam alma hareketidir. Yani Mecusiler Hazreti Ömer zamanında İran İmparatorluğu tarihten siliniyor. Bu adamlar İslamiyet'le hesaplaşamayacaklarını görünce başlarına sarık koyuyorlar, üzerlerine cübbeler. O halde İslam'la, o halde Müslümanlarla hesaplaşıyorlar. Ama içeriden bunu yapıyorlar. Yani batinilik adı adına yapıyorlar. Müslüman alimleri öldürüyorlar, devlet adamlarını öldürüyorlar. Peki esas olarak fikirleri ne bu adamların? Diyorlar ki likulli tenzilin tevilun. Likulli tenzilin tevilun. Her tenzilin bir tevili var. Yani her ayetin bir tevili var. Peki tenzil Resulullah Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim. Tevil ne? Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'e mahsus diyorlar. Yani onların uydurduğu yalanlar, yanlışlar. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz yok işin içinde. Ama esasında mecusilikle İslamiyet'ten nasıl intikam alabilirler? Batinilik bu. Yani devletler kuruyorlar. Fatimi devleti var. Büveyhoğulları devleti var. Selçuklu Büveyhoğullarını tarihten siliyor. Fatimi'yi de silecek ama içeriden kemiriyorlar. Hasan Sabbahlar, Haşhaşiler, gizli örgütler vesaire. Nizam Mülk'ü onlar şehit ediyorlar. Nizam-ı Mülk gibi bir devlet adamını şehit ediyorlar. Yani Melikşah'ı onların zehirlediği, humma hastalığı, sıtma hastalığına tutulup şehit olduğu da söyleniyor. Ama onların bir zehirleme sonucunda bunu yaptığını, Bağdat'tayken yaptığı da kitaplarda yazılı. Yani böyle büyük içeriden darbeler vuruyorlar, dışarıdan darbeler vuruyorlar. Ulemamızın batinilikle alakalı ez cümle hükmü nedir? Batinilik küfürdür. İslam'la zerre kadar irtibatı yoktur. Esasında onun kurucuları Mecusilerdir. Hazreti Ömer'in tarihten devletlerini silmiş olduğu Mecusilerdir.
Ama çok insanı aldattılar, kandırdılar, fakir fukarayı istismar ettiler. Nasıl sosyalizmada bir istismar var, o cihetle sosyalizma ile batınilik arasında bir münasebet var. Fakat bugün farklı isimlerle, farklı şekillerde batınilik yine yoluna devam ediyor ama başka başka şekilde devam ediyor.
Evet.
Yine başında İslam var. O etiketle Müslüman öldürmeye, katletmeye, İslam biladını kan gölüne çevirmeye devam ediyor. Ki bunlara öldürücü darbeleri Selçuklu vurmuştur.
Tamam.
Eğer içeriden o darbeleri onlar vurmasaydı ne Fatimi Devleti kalacak ne de Konstantiniye Fatih zamanına kadar ayakta durabilecekti.